Sence icatlar para kazanmanın yeni yolu mu yoksa hala gerçek bir ihtiyaç mı? Bugün icatların amacının zaman içinde nasıl tamamen değiştiğine dair kısa bir özet sunuyoruz. Yani eskiden tekerlek gibi hayatımızı kolaylaştıran buluşlardan bugün bizi sürekli bir şeyler almayı iten o modern icatlara nasıl geldiğimizi konuşacağız. Birincisi, olayın mantığı resmen tepetaklak olmuş. Düşünsene, eskiden soru basitti. Ben bunu daha kolay nasıl yaparım? Cevap da tekerlek oluyordu, ampul oluyordu. Gerçek çözümlerdi bunlar. Ama şimdi soru ne biliyor musun? İnsanlara neyin eksikliğini hissettirsek de onu gidip satın alırlar. Yani amaç artık çözüm bulmak falan değil, resmen sorun icat etmek. İkincisi algı yönetimi. İşte bu çok kritik. Mesela her sene çıkan o yeni telefonlar. Gerçekten ihtiyacımız mı var onlara? Yo. Amaç ne? Bize o eskide kaldığın hissini satmak. Veya şu akıllı diş fırçaları. Yani diş fırçalamak ne zamandan beri çözülmesi gereken bir problem oldu ki? Olmadı tabii. Ama işte piyasa önce sorunu yaratıyor, sonra da çözümünü bize satıyor. Ve son olarak hepimizin canını sıkan bir mevzu var. Planlı eskitme. Yani modern ürünler artık böyle sağlam olsun, yıllarca dayansın diye yapılmıyor. Tam tersi, bir an önce bozulsun da yenisini alsınlar diye tasarlanıyor. Hani birkaç senede yavaşlayan o telefonlar var ya, tanıdık geldi mi? İşte bize kolaylık diye pazarlanan şey aslında bitmek bilmeyen bir tüketim döngüsü. Özetle, icatlar artık hayatımızı kolaylaştırmak için değil, cüzdanımızı boşaltmak için var. Ve biz bu oyuna gelip almaya devam ettikçe bu durum pek değişmeyecek gibi.